Vatandaş bu yıl balık fiyatlarının yüksek olması sebebiyle zorluklar yaşadı. Sezon biterkense tezgahlarda son çeşitlilik sürüyor. Hamsi kilosu 30 liradan müşterisiyle buluşuyor.
Yok, vatandaş bol bol balık yiyemedi. Bu sezon balıklar hem pahalıydı hem az çıkıyordu.
Evet.
O yüzden vatandaş yani istediğini bulamadı.
Şimdi 15 Nisan'da da av yasakları başlıyor. Bu konuda neler söyleyeceksin?
Tabii.
Ne yiyeceğiz?
Ya bunun yanı sıra alabalık gelir mesela. Alabalık olur. Ufak tekneler zaten çıkıyor. Şimdi büyük tekneler yasağa giriyor ama ufak kayıklar çıktığı için yine ufak tefek sardalyadır, istavrittir, hamsidir, mezgittir. Bunlar yine gelir yani.
Bugün tezgahımızda neler var anlatabilir misin?
Bugün tezgahımızda barbun var, karides var, uskumru var, mezgit var, olta levrek var, olta çupra var, dil balığı var, çinekop var. Balığımız bugün zengin çeşidimiz.
Fiyatlar konusunda neler söyleyeceksin? Vatandaşın alabileceği bir yolda.
Tabii her bütçeye göre balık var şu an.
Şu anda da gördüğüm iri balık torik var.
Evet,
Pek fazla görmüyoruz ama nerelerden geldi o?
o ton balıdır efendim. Çanakkale balıdır. Çanakkale'den gelmedi.
Çanakkale tarafından çıkıyor.
Evet.
En çok oralarda var.
Tabii.
Hamsi ne kadar peki şu anda?
Hamsi şu an 30 lira efendim.